Efendim, sonunda aradığımız adamı bulduk. Bir geçmişi yok, bir kimliği yok, bir geleceği yok, bir ismi yok. Onu tanıyan arkadaşları yok. Onu özleyen bir ailesi yok. Onu seven bir kadın yok. Bir umudu yok. Bir korkusu yok. Bir beklentisi yok. Bir pişmanlığı yok. Sevdiği bir kadın yok. Özlediği bir arkadaşı yok. Akıtacağı bir gözyaşı yok. Ama sadece bir şey var. İntikam. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak efendim. Aradığımız adamı bulduk.